Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve bu güzel serinin son sezonuyla sizlerleyim. İnşallah bundan sonraki serilerde de böyle güzel şeyler başımıza gelir. 20 puanda 92 kapı numaralı Porsche RSR'ı alıyoruz ve 40 puanda da Mercedes-Benz SL65 AMG'yi alıyoruz. Şimdi Forzathon haftalık mücadelede 2024 Chevrolet Corvette E-Ray var. İkinci kısımda yakıt bitişi yeteneği diyor. Arkadaşlar yakıt bitişi yeteneği yanlış hatırlamıyorsam ayarlara giriyorsunuz abi. Zorluk kısmına geliyorsunuz. Bakın hasar lastik aşınmasını simülasyonu alıp ve bayağı otobanda abi ileri geri ileri geri ileri geri sürüyorsunuz. Ben öyle hatırlıyorum yani. %90 o şekilde oluyor. Şimdi devam edelim. Üçüncü kısımda da herhangi bir oyuncu evinde fotoğraf çekelim diyor. Üçüncü kısımda da kalkış yarışı kazanarak kolay yani. Şimdi Forzathon günlük mücadeleler. 2017 Jaguar F-Pace S veya 2018 Jaguar I-Pace ile bir kır rallisi yarışı kazanın. Tamam. Herhangi bir elektrikli araç ile kılavuzlarda 5 yıldız kazanın. Tamam. 2021 Rimac Nevera ile bir tam dönüş yeteneği kazanın. Tamam. Araç gösteriminden bir araç satın alın. Amerikan yapımı herhangi bir araç ile 3 ucuz atlatma yeteneği. Ucuz atlatma yeteneği de otobanda da çok kolay yapabilirsiniz. Arabaların dibinden geçin arkadaşlar. Olacak o birkaç kere hızlı hızlı. Herhangi bir Japon aracıyla bir gece yarısı savaşı kazanın. En sonunda da herhangi bir rally canavarı aracında kanguru yeteneği hoplayıp zıplayacaksınız. Rally canavarlarını filtrelemeyi unutmayın. Gece yarısı savaşlarını da her zaman gösterdim ama gene de bir örnek şuradan göstereyim size. Bakın bu bir gece yarısı savaşı. Forzathon mağazamızda 1000 puana McLaren F1 GT var. 500 puana da Aston Martin One 77 var. Deneme yarışında Nissan GT-R var 95 model. Event Lab'de süper şans çarkı var. Diğer Event Lab'de de bu Rimac Nevera'yı zaten veriyor arkadaşlar. Hız kapanlarında ve hız bölgesinde süper şans çarklarımız her zamanki gibi sabit. Sezonluk şampiyonaların birinde NSXR var arkadaşlar 2005 model. Diğerinde de Corvette E-Ray var. Bakın bütün araçları veriyor abi zaten. Horizon turunda 8 puanımız var. Hazine avı birazdan geleceğim buna. Fotoğraf mücadelesi. Riviera Sprint'i başlangıç konumunda 87 Ford Sierra Cosworth RS500'ün fotoğrafını çekin. Ve arkadaşlar bakın o sprint de şurası tam. Hemen burada. Hot Wheels'te hız bölgesinde süper şans çarkı, Rally Adventure'da da aynı şekilde. Rally Adventure'da cesur tırpancılar kapşonlusu ödülü veriyor sezonluk şampiyonada. Ve Hot Wheels'te de Alfa Giulia 2017, çok severim gerçekten o aracı. Şimdi hazine avı. Şifreli bir ipucu bu. Ama panik yapmayın. Sadece harfi harfine takip edin. Şimdiki mücadele ortalığı karıştırıp mahvetmek. Ne kadar çok mahvederseniz o kadar iyi. Valla Impala ile biraz etrafı parçalamaya çalışacağım şu anda.
Aslında o şehirdeki şu... Hayda. Oğlum hiçbir şey yapmadık lan. 3 tane dokunduk etrafa be. Çok kolaymış. Çok kolaymış. E hadi oraya kadar sürelim o zaman bu Impala'yı. Ama buradan kestiririm abi yolu. Buradan kestirmezsem olmuyor.
In 400 meters, turn right. In 100 meters, turn left.
Güm. Arabayı da kestirmiş olduk. Şuna bak ya.
In 400 meters, turn right.
Biraz yanlayalım.
Turn right. At the roundabout, take the second exit.
Canım benim ya.
Turn left. In 100 meters, turn
İşte geldim, buradayım. Şehrin içine. Ya genelde orada bir mekan var koyulan ama bakalım o pazar yeri gibi şeyin olduğu yerde mi? Bir de bir tane fotoğraf var. Yo, stadın orada. Stadın orayı biliyoruz zaten abicim. Stadın oraya geldik. O zaman bir dakika. Şuraya mı koymuş? Bir dakika. Şurada solda. Aha. Yolun ortasında zaten. Bam. Paketledik. Impala ya. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlar arada soruyorlar fotoğraf ayarlarımla ilgili. Yani çok özel bir şeyim yok. Hatta bir kere abi fotoğraf ayarlarını bozmuştum. Ya dedim bunu biraz toparlayayım ben derken olmuş oldu. Buradan göstereyim abi. Bütün ayarları. Hepiniz görebilirsiniz. Tek tek söylemeyeceğim, anlatmayacağım. Zaten gözüküyor. Yani benzer ayarları yapacaksanız veya 3 aşağı 5 yukarı yapacaksanız zaten fotoğrafını çekip şu görüntülerin veya YouTube'da pauza basıp yaparsınız abi. Tabii günün dilimini sürekli değiştirerek ışığın vuruş şekillerini ayarlıyorum. O çok büyük etken. Hava durumu ve günün dilimi arkadaşlar. Yani sadece bunları yapmakla bitmiyor. Bu arada pozlama 60'a mesela fazla karanlık görürsem açıyorum bunda. Bunu yani siz kendiniz çektiğiniz fotoğrafa göre ayarlayın. Şu an 50 bilim burayı. Evet arkadaşlar. Valla bu seri bizi çok heyecanlandırdı. Çok güzel arabalar geldi. Bakalım bundan sonraki serilerde veya seride de benzer şeyler olacak mı? Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Bu sezonda hızlıca yapmayı düşündüğüm araba var. Şuradaki Porsche RSR gibi o canavarı da zaten yaparız yakında bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.